Bitkiler kökleriyle olduğu gibi yapraklarıyla da beslenebilirler. Bazı durumlarda köklerdeki herhangi bir hasar olduğunda yapraklarıyla beslenmek daha büyük önem taşıyabilir. İşte bitkilerin daha sağlıklı beslenebilmesi adına çiçek coşturan yaprak gübresi bitkilerin yapraklarına püskürtülür ve bu bitkinin yaprağını temizlediği gibi aynı zamanda bitkilerin yapraktan gerekli vitaminleri alıp çok daha güçlü yetişmelerine faydası dokunacaktır.